Tanklar, zırhlı araçlar, hava savunma sistemi, helikopter hepsi Ukrayna tarafından imha edildi. Bu görüntüler Putin'i adeta sarstı. Tüm dünya Rusya-Ukrayna savaşını izliyor. Bölgeden gelen fotoğraflar çatışmanın şiddetini artırdığını gösteriyor. Yeni paylaşılan görüntülerde enkaza dönmüş Rus araçları dikkat çekti. Görüntüler arasında Rus zırhlı araçları, tankları, siviller tarafından ele geçirilmiş telsiz araçları bile var. Ukraynalıların eline geçen bir Pantsir-S hava savunma sistemi kameralar önünde yakıldı. Ukrayna'nın Kiev Oblastı içinde bulunan Gostomel bölgesinde Rus ordusuna ait Kamov K-52 tipi helikopter vuruldu. Amerikalı yetkililer yakıtları ve gıdaları biten Rus konvoylarının ilerleyemediğini belirtiyor. Pentagon, Rus birliklerinin morallerinin düşük olduğunu, çatışmada 6 gün geçmesine rağmen hava üstünlüğünün kurulamadığını belirtiyor.